Berber'e bırakıyoruz mikrofonu. Çok teşekkür ediyoruz. Buyurun, hemen burada.
Geldim, geldim, geldim.
Sayın Cumhurbaşkanım, değerli başkanım, değerli Hazirun, sevgi ve saygıyla selamlıyorum sizleri. Memleketimize hoş geldiniz. Ben Bayan E-Devlet olarak tanınıyorum. Gaziantep'in yetiştirdiği Türkiye'nin ilk bilişim ve teknoloji hukuku profesörüyüm. Teşekkürler. 2004 yılından beri Ankara'da kamu kurum kuruluşlarıyla E-Devlet, Dijital Dönüşüm Türkiye çalışmaları, bilgi toplumu çalışmalarında aktif olarak görev alıp kullandığınız birçok E-Devlet uygulaması ve bildiğiniz birçok mevzuat, elektronik imza, kişisel verilerin korunması, siber güvenliğe ilişkin düzenlemeler, bunlara aslında annelik yaptığım için adım Bayan E-Devlet olarak kaldı. Türkiye'nin ilk Bilişim ve Teknoloji Hukuku Enstitüsü'nü İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde kurdum. Arkada farkında değilsiniz ama çok büyük destekleriniz var bana. Ön planda görünen yüz Sayın Başbakanımız Binali Yıldırım Bey'di. Ama arkada sizin desteğinizle YÖK'teki birçok kuralı yıkarak bunu Türk hukukunda yeni bir alan olarak kabul ettirdik. Bugün doçentliği, profesörlüğü ana bilim dalı olarak ya da hukukta zorunlu bir ders olarak kabul edilmesi gibi birçok aşamayı başardık. Master programımız, doktora programımız var. Öğrenciler yetiştiriyoruz. Bu alana vakıf olacak. Türkiye yüzyılının veri odaklı dijital dönüşüm vizyonunu biz çalışmak istiyoruz. 2004'ten beri çalışıyoruz ama izniniz olursa Türkiye birçok konuda hub olmayı örneğin hedefliyoruz. Neden verilerin ve veri merkezlerinin hub'ı olmayalım? TOGG'u duyurdunuz. TOGG artık hayatımızda ama TOGG bana göre araç değil, o data. Dolayısıyla veri üretecek ve o veri çok kıymetli bizim için. Peak Games gibi oyun şirketlerimiz var. Onların ürettiği her şey data ve global olarak Türkiye'nin bunda da lider olup bunlara merkez olması, üs olması önemli. Bunun dışında küçük mikro sermaye makroya dönüşüyor startuplar sayesinde. Getir bunun güzel örneği, Dream güzel örneği. Daha çok startup'ın hub'ı olabilir Türkiye. Bayraktar Akıncı siber savunmada güzel bir örnek teşkil etti. Dünyada bir liderlik açtı Türkiye için. Ama siber savunma ve siber güvenlikte yerli ürünlerimizle hem Türkiye hub olabilir hem de bunun satışını başka ülkelere gerçekleştirebiliriz. Ama hepsi gidiyor geliyor, siber hukuk ya da bilişim ve teknoloji hukukunu gerekli kılıyor. Ben Türkiye Cumhuriyeti'ne dünyanın ilk uluslararası yapay zeka konvansiyonu yazılıyor şu an Avrupa Konseyi'nde. Türkiye Cumhuriyeti'ni temsilen orada görev alıyorum. Çocukların özellikle yapay zeka sistemlerine karşı korunması için uluslararası standart çalışmaları yapılıyor. Bu çalışmalarda görev alıyorum ülkemizi temsilen.
Bunun dışında bir veri temelli ekonomi yolculuğuna ve Türkiye'nin veri odaklı dijital dönüşümüne ilişkin yeni düzenlemelere ihtiyacımız var. Türkiye'nin önemli bir dijital dönüşüm tecrübesi var, know-how'ı var. Bunu bölge ülkeleriyle paylaşıp bu konuda liderlik etmesi, hep böyle Brüksel etkisi, İngiltere etkisi gibi isimler duyuyoruz. Ama bizler de Türkiye etkisi şeklinde bu düzenlemeleri, özellikle veriyle dönüşüme ilişkin düzenlemeleri örnek olacak şekilde diğer ülkelere başarabilecek güce sahibiz. İstediğimiz önemli şeylerden birisi, bizim özellikle veri dendiğinde kişisel veri boyutu önemli. Biz kanunumuzu dünyadaki özellikle önemli diğer kanunlarla uyumlu hale getirmek üzere bir değişiklik çalışması yaptık. AK Parti Grup Başkanlığı'nda şu an Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Onun bu süre içinde bir torba yasayla tekrar yürürlüğe girmesi Türkiye'nin küresel rekabetçi gücü, uluslararası ticaret ve ekonomik ilişkilerimiz için önemli. Ve bir de yine bu kişisel verilere ilişkin 2016'da tarafı olduğumuz ama şimdi Avrupa Konseyi'nin gelişen teknoloji dolayısıyla revize ettiği 108 sayılı kişisel verilerin korunması sözleşmesi modernize oldu. Onu en azından imzalayabilirsek size çok müteşekkir oluruz. Bu bizim rekabetçi gücümüz için, yarışta daha önde olabilmemiz için kritik adımlar. Desteğinizle yeni yüzyılı şekillendirecek benim dışımda pırıl pırıl Türkiye Cumhuriyeti'nin birçok genci var bu alanda çalışan. Birlikte veri odaklı dijital dönüşüm vizyonunu gerçekleştirmek üzere biz hazırız ve çalışıyoruz. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı, kıymetli misafirlerimiz, programımızı müziğin